Biz bu bölüm sevgili dostlar dua, şükür, sabır kavramları üzerinden biraz ilerleyeceğiz.
Siz kelimelere ve kavramlara doğru anlamlar yüklerseniz, Rudyard Kipling söyler, kelimeler der insanların kullandığı en tesirli haplardır. Çünkü
Şu aşının sırrı, o ismin açılımı nedir?
şimdi bu çok önemli İpek Hanım. El alem ne der diye bir tanrı var ya, en fazla inandığımız maalesef. Maalesef. El alem ne der tanrısı.
Neden?
Allah'a inanmıyoruz da el aleme inanıyoruz.
İnanıyorum.
Ama bil ki sen Allah'tan istersen, yani sen Allah'a gönlünü verirsen Allah gönlüne göre verir. İnsan insanla iletişim kurmaya çalışıyor. Neden? Düşünebiliyor musunuz? Türkiye'de en az okunan kitap Kur'an. %7.
%7 mi?
Evet. Ama biz nereden yürüyoruz hep? Mutluluk kelimesi üzerinden yürüyoruz.
Evet.
Halbuki mutluluğumuzu, ama işte mutluluğun kaynağı işte hüzündür.
Çünkü herkes onu arıyor.
İşte yanlış yerde arıyoruz. Mutluluk çok fazla şeye sahip olmak değil. Çok az şeye ihtiyaç duymak. Eğer Kur'an'a bana şifa versin diyorsan sana şifa verir. Beni hayata hazırlasın dersen seni hayata hazırlar. Beni motive etsin dersen seni motive eder.
Sevgili dostlar, Sufi yolundan herkese gönül dolusu, sımsıcak böyle sevgilerimizi yolluyoruz. Zaten ben hep mutlu oluyorum Zekeriya Hoca ile bir arada olunca.
Eyvallah. Merhabalar.
Hatta bazen telefonda araşıyoruz. Böyle yüzüm gülüyor. O anda stresli bile olsam o kadar iyi geliyor ki ses tonunuz, konuşma tarzınız. Eminim sevgili izleyenler de aynı duygular içindedir.
Şimdi aklıma hemen yine bir <laughs> hikaye geldi.
Hikaye, hadi hikayeyle başlayalım.
Tebessüm, tebessüm sadakadır diyen bir dine müntesibiz biliyorsunuz. Şimdi adam diyor hüzünlü bir yabancıya gülümsedi. O gün yemek yiyordu. Aklına diyor bir arkadaşı geldi. Hemen diyor arkadaşını aradı. Arkadaşı işte hemen o gün akşam giderken bahşiş verdiği bir dilenciye daha fazla bahşiş verdi. Dilenci daha fazla bahşiş aldığı için eve giden bir tane köpeği soğukta üşümesin diye aldı götürdü, evine götürdü. Gece yarısı binada bir yangın çıktı ve o eve alınan köpek tüm herkese havlayarak binadan dışarıya çıkarttı. Bütün bunların hepsi yani 5 kuruş maliyeti bile olmayan bir tebessüm içindir.
Tebessüm.
Şimdi bazen bir telefon açarsınız, çok sevdiğiniz biriyle konuşursunuz. Bazen bir haber alırsınız. Aslında bu Allah'ın insanlarla mesajlaşma yöntemidir. Yani Allah'ın göndermiş olduğu mesajları nasıl okuyorsunuz, nasıl anlamlandırıyorsunuz, nasıl konumlandırıyorsunuz? Yani o an kalbinize doğan şey, kalbinize ilham olan şey, yani duymak istediğiniz ses Allah onu vesile kılmıştır. Karşı taraftaki şeyi, sesi vesile kılmıştır. Ses bir vesiledir, kişi bir vesiledir. Karşılaştığınız olaylar, durumlar bir vesiledir. Allah onların hepsini vesile kılar. Yani yaşadığınız şeylere böyle baktığınız zaman aslında insan doğada gördüğü her şeyden, Karşılaştığı her olaydan, yaşadığı her durumdan keyif almasını bilir, lezzet almasını bilir. Çünkü yaşamış olduğumuz bütün acılar, bütün dertler, bütün sıkıntılar aslında gelecekte ne kadar büyük haz alacağımızın aslında ön alametleri, ön koşulları, işaretleri, tabelaları. O yüzden hani olaylara böyle bakınca sizin yaklaşımınız öyle oluyor. Şimdi siz Zekeriya Hoca ile konuşacağım. İşte Zekeriya Hoca, o ses bir vesiledir.
Evet.
Şekil bir vesile, insanlar bir vesile. Yani vesileleri iyi okumak lazım. Yani Allah'ın bize gönderdiği mesajları hele bu Ramazan ayında çok da, çünkü artık şeytanların bağlandığı, rahmet kapılarının sonuna kadar açıldığı bir aydayız.
Ya.
Şeytanlar bağlanmış. Düşünebiliyor musunuz? Nefsimiz bu ayda
En büyük şeytan da nefis değil mi <laughs> aslında bir noktada?
tabii kontrol altına alınmış. Böyle bir aydayız. O yüzden ne yapmamız lazım? Allah'ın gönderdiği bütün vesilelere sarılmalı, bütün mesajları okumalı. Bütün kim varsa, Allah dostları, bu manada hizmet eden ne kadar şey varsa onların hayır dualarını almalı. Onlarla gönül bağımızı biraz daha güçlendirmemiz lazım. Maneviyat gerçekten her geçen gün biraz daha azalıyor. Toplum biraz daha her geçen gün daha farklı bir şekilde evriliyor. Bunun karşısında bizim de biraz güçlü durmamız lazım. O açıdan söylüyorum.
Hocam güzel bir şeye değindiniz aslında. Yani karşılaştığınız insanları, olayları feraset sahibi olarak doğru bir duru görüyle değerlendirmek aslında bu bir noktada.
Evet.
Değil mi?
Ya şimdi kelimelere ve kavramlara yüklenilen anlamlar çok önemli. Siz kelimelere ve kavramlara doğru anlamlar yüklerseniz, Rudyard Kipling söyler, kelimeler der insanların kullandığı en tesirli haplardır. Çünkü insan beyninin ön bölgesinde var olan o anlama, düşünme, yürütme kapasitesinin olduğu yer, sizin beyninize gönderdiğiniz o kelimeler, işte doğru mesajlarla direkt olarak hayatını belirliyor. Yani konumunu belirliyor, durumunu belirliyor. O yüzden o kelimelere doğru manaları yüklemek lazım. Mesela şans, bizde mesela şans kelimesi genelde çok fazla kullanılmaz. Ama siz şans kelimesini bizim inancımızın karşılığı olan bir kelime yerine kullanırsanız o kelimede bir beis olmaz. Veya mesela yaratmak kelimesini hani yoktan var etmek olarak değil, bir şeyi işte bir sanatın ya da bir ne bileyim insanın yapmış olduğu kendi yetenekleriyle alakalı bir şeyi ifade etmek için kullanırsanız bir beis olmaz ama yaratmak kelimesini başka bir manada kullanırsanız anlamı bozulur. Dolayısıyla ne olur? Yanlış olur. Yani kelimelere yüklenilen anlamlar çok önemli. O bizim direkt hayatımızı belirliyor. Allah'ın gönderdiği mesajları okurken karşılaştığımız her şeyi bu manada değerlendirebiliriz mesela. İnsanın anlam arayışı herhalde buradan ortaya çıkıyor.
Yani evet, kelimelerin etkisi çok büyük yani.
Allah direkt insanla rabıta kuruyor aslında. İletişim kuruyor. Biz ha, evet.
Sorularımdan bir tanesi buydu zaten. Biz bu bölüm sevgili dostlar dua, şükür Sabır kavramları üzerinden biraz ilerleyeceğiz ama önce bunlara girmeden önce geçen programda şöyle bir şey söylemiştiniz ki aşılarla ilgili.
Yine geçen program değil mi? Bir spoiler vermiştim size.
Evet, şu aşının sırrı, o ismin açılımı nedir?
Şimdi bu çok önemli İpek Hanım. Şimdi tasavvufta rabıta vardır. Rabıta kurarsınız. Kimle? İşte mürşidinizle kurduğunuz bir rabıta vardır. İrşat eden, her zamanın bir mürşidi, bir kutbu, bir alimi, bir evliyası vardır. Herkesin bir tane vardır mürşidi. Allah'la rabıta kurarsınız, iletişim kurarsınız. Dedim ya, bütün bunlar hepsi bir anlam arayışı. İçinizdeki var olan o boşluğu doldurma telaşı, manevi olarak o açlığınızı giderme isteği, heyecanı, artık ne olarak düşünürseniz. O rabıta çok önemli. Şimdi siz eğer o rabıtayı kopartırsanız o asli insan olma özelliklerinizi, yani o fıtratı kaybedersiniz. Şimdi düşünün, insanlar şu an son zamanlarda ciddi bu konuda çalışmalar yapıyorlar. Yani insanla iletişim kurmak. İnsan o kadar mükemmel. İlk programda sanırım değil mi? Hazreti Adem'den bahsettiğimiz.
Evet.
İlk programda bahsettiğimiz Hazreti Adem, ilk insan, en mükemmel donanımla yaratılmış olan insanla insanın rabıta kurma, iletişim kurma çalışmasıdır mRNA. Onun başındaki M mesajdır. Mesajcı RNA, Mesih RNA da diyebilirsiniz. Mesih, iletişim kurma kiminle? İnsanla. Yani insanı bir iletken gibi onun içine o enjekte edilen sıvıyla insanın iletişini, insanı iletken haline getirip insanla iletişim kurma çabasıdır aslında. İnsanın tanıma, insanı anlama çalışmasıdır. Düşünebiliyor musunuz? İnsan, insanı anlama ama o biyolojik olarak ne yapabilir, ne edebilir, nelere, ne kadarına kadar gidebilir, dayanabilirin aslında çalışmasıydı o çalışma. Ama daha sonradan böyle bir şeye evrildi. Şimdi düşünsenize, insan bile insanla iletişim kurma çabası ve çalışması içerisinde. Düşünsenize Allah'ın insanla iletişim kurma, rabıta kurma ya da insanın Allah'la, insanın peygamberiyle, sevgili peygamberimizle iletişim kurma, insanın muhatap olduğumuz en muhteşem kitap olan Kur'an'la iletişim kurma çabasını. Yani bu rabıta bu çok kıymetli bir şey. O yüzden bizim bu Mesih
Şimdi hocam rabıtanın tam anlamını söylerseniz genç arkadaşlar da seyrediyor bizi. Bazen diyorlar ki ya İpek Hanım, iletişim demek rabıta aslında.
iletişim kurma.
Bunları da evet.
Ya direkt Allah, hani direkt Allah'tan isteyin. Yani benim son kitabımın adı sadece Allah'tan iste.
Evet.
Tabii sadece Allah'tan iste, diğer şeyleri vesile kılma değil. Tam tersine diğer şeyleri de vesile kıl. Ama bil ki sen Allah'tan istersen, yani sen Allah'a gönlünü verirsen Allah gönlüne göre verir. Şimdi mesele Allah'a gönlümüze göre vermediğimiz, Allah'la doğru iletişim kurmadığımız, doğru rabıta kurmadığımızdan kaynaklanıyor. Şimdi insan insanla iletişim kurmaya çalışıyor. Neden? Çünkü biliyor ki o Allah'ın yaratmış olduğu en mükemmel varlık.
Varlık.
Daha hala bir gözün, hala vücudumuzdaki bir hücrenin mahiyeti, neler yapabileceği, ne kadara kadar gidebileceğinin keşfi yapılamamış. Bu kadar mükemmel bir varlıkla iletişim kurmaya çalışan insan, aynı şekilde insan kendisini yaratan Allah'la, yaratıcıyla, onun peygamberleriyle ve muhatap olduğumuz en güzel şey olan, başımıza gelen en güzel şey olan Kur'an'la iletişim kurma yöntemini bilmiyor.
Hı hı.
Kur'an'ı okumuyor mesela ya da anlamıyor. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye'de en az okunan kitap Kur'an. %7.
%7 mi?
Evet. Düzenli kitap okuma. %10 değil. Yani namaz kılma %15, %17 değil.
Yüzdesini bilmiyorum. Namaz kılmak çok düştü, onu biliyorum.
Kur'an okuma da öyle. Şimdi diyor ki ya bu son zamanlarda bir şey başladı. Yani bu Arapça ya işte Araplar.
Hı hı hı.
Kur'an Arapça değil. Kur'an Rabça. Allah'ın kelamı o. Şimdi dedim ya hani hep bir çabam var. Ya niye kelimelere yanlış manalar yüklüyorsunuz? Yanlış anlamlar niye yüklüyorsunuz yani? Ya bugün Kur'an-ı Kerim hocam okuyorum anlamıyorum. Ya sen anlama ya. Bir hikayeyle anlatayım mı bunu?
Evet.
Kömür işinde çalışan bir babayla oğlu, seleleri var ya, sepet.
Evet.
Sepetle diyor ki oğlum diyor git diyor bana diyor şu sepeti su doldur getir diyor. Ama bunu niye diyor biliyor musunuz? Babası sürekli Kur'an okurmuş. Baba diyor Kur'an okuyorsun okuyorsun ne oluyor hiçbir şey anlamıyorsun diyor. Arapça ya bir şey anlamıyorsun diyor. O da bunun üzerine ertesi gün oğluna diyor ki git diyor şunu sepeti doldur getir. Baba diyor doldur mu? Oğlum git getir sen diyor. Getiriyor. Bir daha doldur getir diyor. Haliyle sular dökülüyor sepetten ya. Bir daha doldur getir. 5 sefer yapıyor bunu. 5 sefer su doldurup getirtiyor. Baba artık yeter diyor ya. Bunun bir anlamı yok.
Anladım.
Ne yapmak istiyorsun sen diyor. Sepette diyor bir şey fark ettin mi diyor. Sepete dönüyor bu. Evet diyor siyahlığı gitti diyor. İşte Kur'an okumak da böyledir oğlum diyor.
A, çok güzel.
Sen diyor onu anlamadığını düşünürsün. Onun hatta hiç ruhuna sirayet etmediğini düşün. Ama senin o içindeki kirleri, içindeki kötülükleri arındırır diyor.
Arındırır, temizler. Tabii.
Şimdi sen yeter ki ne niyetle, hep ne demek istiyorum?
Hazırlar aslında.
Ne mana yüklüyorsun sen? Yani Kur'an okuyorsun ama ne anlam yüklüyorsun Kur'an'a? Eğer Kur'an'a bana şifa versin diyorsan sana şifa verir.
Hımm.
Beni hayata hazırlasın dersen seni hayata hazırlar. Beni motive etsin dersen seni motive eder. Beni başarılı bir insan yapsın dersen seni başarılı bir insan yapar. Beni başarılı bir yönetici yapsın dersen başarılı yönetici yapsın. Bu programın çok seyredilmesini istiyorum. Bu program çok seyredilir. Kur'an ne verirseniz onu alacaksınız. Yani işteş. Hani mesela Allah'ın ismi vardır. Vedud kelimesi.
Hı hı.
Aşk kelimesidir. Vedud.
Hem seven hem sevilendir. İşteş, karşılıklı. Kur'an böyle bir şeydir. Ne verirsen onu alırsın. Ama biz Kur'an'a ne mana yüklüyoruz? Ya Arapça ne anlıyoruz? Okusak ne olacak?
Yasaklar var, onu yapmayayım, bunu yapmayayım, <laughs> hükümler var diye zaten uzaklaştırılıyoruz yani.
Şimdi tabii bir hikaye daha anlatmak istiyorum müsaadenizle.
Buyurunuz. Program sizin hocam.
Bir beldede bir adet varmış. Her Ramazan vakti iftar yemeğine caminin imamını davet etme geleneği varmış. Her ev davet edermiş. O köye, o beldeye yeni bir imam atanmış. İmam atandıktan sonra işte davet her eve iftar vakitlerinde gidiyor. Bir eve gidiyor ki orada ev halkının yüklü bir miktarda parası çalınıyor o imam geldikten sonra. Yüklü miktarda para çalınıyor. Para çalınınca Allah ya imam diyor bizim paramızı niye aldın? Evde de kimse yok. Adam dinden soğuyor. Namaza gitmemeye başlıyor, cumaya gitmiyor. İmam parasını aldı diye.
Oldu.
Ertesi yıl oluyor. Hani bizde el alem ne der diye bir tanrı var ya, en fazla inandığımız maalesef. Maalesef. El alem ne der tanrısı.
Neden?
Allah'a inanmıyoruz da el aleme inanıyoruz.
İnanıyorum.
Demiş ki adetler vardır. Şimdi biz çağırmasak bizi kınarlar. El alem ne der? Çağıralım yine diyor hanıma.
Ne der? Çağıralım.
Çağıralım diyorlar. Çağırıyorlar imamı tekrar. İftar yapılıyor. Yemek sofrasında şöyle bir konuşma geçiyor aralarında. Ya diyor imam efendi diyor. Sen diyor geçen yıl diyor bize geldiğin zaman diyor başımıza şöyle bir hadise geçti diyor. Masamızın üstünde diyor yüklü miktarda para vardı. Sen gittikten sonra diyor bu para diyor kayboldu diyor. Bu parayı diyor ihtiyacın olduğunu söylesene biz sana verirdik diyor.
Verir.
Senin yüzünden diyor dinden soğudum diyor. Cuma'ya gelmiyorum fark ediyor musun diyor. Namazlara gelmiyorum diyor fark ediyor musun diyor. İmam başlıyor ağlamaya. Bu sefer imamı üzdük diye ev sahibi de üzülüyor. Ya kusura bakma ya imam efendi hani bu kadar üzüleceğini bilseydik hani söylemezdik diyor. Hayır diyor ben diyor onu ağlamıyorum diyor. Ben diyor bu evde bir yıldır Kur'an okunmamış ona ağlıyorum diyor. Nasıl yani diyor. Masanın üstünde eve geldiğimde para vardı evet diyor. Pencere açıktı diyor rüzgar esiyordu. O paralar uçuşup sağa sola gitmesin diye paranızı duvarda asılı olan musafın içine koydum diyor. Paranız oradadır diyor. Bakıyorlar ki para gerçekten orada. Şimdi biz lafa geldim biraz fazla konuşmayı severiz.
Ah.
Ama nereden geldik buraya? Rabıtadan geldik, iletişimden geldik ya.
İletişimden.
Şimdi Allah insanla konuşuyor. Şimdi birileri hep şifa arıyor kendine. Birileri dua istiyor. Birileri yardım istiyor. Yardım Kur'an. Yardım Allah. Şimdi siz Allah'tan istemiyorsunuz. Allah'tan dilemiyorsunuz, talep etmiyorsunuz. Onun göndermiş olduğu Kur'an'la muhatap olmuyorsunuz. İletişim kurmuyorsunuz, rabıta kurmuyorsunuz Allah'la.
18 bin alemin sultanı sevgili peygamberimizle iletişim kurmuyorsunuz. O benim içinde yaşamış olduğum hasletle, benim yaşamış olduğum durumla ve problemle, benim ailemle yaşadığım sıkıntıyla, benim evlatlarımla karşılaştığım problemle, benim iş yerinde yaşadığım dertlerle alakalı ne demiş diye dönüp sormuyorsunuz.
Sormuyor.
Peygamberim ne demiş demiyorsunuz. Allah ne diyor demiyorsunuz. Kur'an ne diyor demiyorsunuz. Sonra ben mutsuzum diyorsunuz. Ben bu işin üstesinden gelemiyorum diyorsunuz. Ben bu problemi çözemiyorum diyorsunuz. Ben bunalıyorum diyorsunuz. Ben depresyona girdim diyorsunuz. Çıkamazsınız ki depresyondan.
Peki hocam bir soru, mutluluk dediniz.
Evet.
Mutluluk bu dünyada mümkün mü? Yoksa biz bu dünyada mutluluk yerine başka şeyleri deneyimleyeceğiz. Ruh hapis midir bu dünyada? Ve hani göçtüğümüz zaman mı gerçek ilahi mutluluğu yakalayacak insanoğlu?
Şimdi aslında konuşulması gereken cümle mutluluk değil aslında.
Huzur, mutsuz.
Mutluluk aslında mutsuzluktur. Aslında konuşulması gereken cümle hüzündür aslında. Yani bizim aslında muhatap olacağımız cümlenin hüzün olması gerekir.
Hmm.
Ama biz nereden yürüyoruz hep? Mutluluk kelimesi üzerinden yürüyoruz.
Evet.
Halbuki mutluluğumuzu, ama işte mutluluğun kaynağı işte hüzündür.
Çünkü herkes onu arıyor.
İşte yanlış yerde arıyoruz. Şimdi mesela düşünün, önümüzde lezzetler var. Önümüzde nimetler var. Allah'ın bize vermiş olduğu lezzetler, nimetler. Mesela lokantaya gidiyorsunuz. Lokantaya gidince sizin önünüze bir menü geliyor. Menüye bakıyorsunuz, orada yemeklerin resimleri var. İşte içeceğiniz şeyler var. Onlara bakıyorsunuz. Onların tekrar garson tarafından alınıp götürülmesi önünüzdeki nimetlerin gitmesi anlamına mı geliyor? Yoksa arkasından onun asılları gelecek, harika nimetler gelecek anlamına mı geliyor? Onun arkasından asılları geliyor değil mi? Doğrusu geliyor. İşte dünyada yaşamış olduğumuz her şey, başımıza gelen her şey aslında öteki alemde karşılaşacağımız asıllarının bir ön provalar, ön hazırlığı, ön nimetler, ön çalışması. Dolayısıyla olaya biraz böyle bakmak lazım. Sorunuz neydi? Tam şeyini unuttum. Sorunuzu.
Ya mutluluk bu dünyaya ait mi?
Mutluluk. Şimdi mutluluk denilen kavram, önce bir tanımını yapayım mutluluğun. Ondan sonra hüzünle, kederle, acıyla bağlantısını yapayım. Mutluluk çok fazla şeye sahip olmak değil. Çok az şeye ihtiyaç duymak. Şimdi siz ihtiyaç duyduğunuz şeyleri azaltırsanız ancak mutlu olursunuz. Ama ihtiyaç duyduğunuz şeyleri azaltmak acıyla, hüzünle mümkün olan şeyler. Mesela örneğin dünyada başınıza sıkıntılar geliyor. Düşünsenize sıkıntıların hiç gelmediğini. Peki bizim inancımız ne diyor? Bizim inancımız da şöyle diyor. Eğer diyor, hani eski insanlar, bizim önceden yaşamış olan o mübarek zatlar, eğer bir hastalıkla, bir sıkıntıyla, bir borçla, bir problemle gün içerisinde karşılaşmazlarsa şu cümleyi kurarlarmış. Allah bizi unuttu mu?
Şimdi Allah'ın hatırlama vesilesi eğer dert, sıkıntı, hüzün, problem ise eğer, bizim mutluluk diye göreceğimiz şeyin aslında başımıza gelen o acılar, felaketler, hüzünler, kederler olduğunu düşünmemiz lazım. Yani aslında bizi mutluluğa sevk eden şeyin o olduğunu düşünmemiz lazım. O olmadan mutluluğu anlayamayız, tanımlayamayız, tanıyamayız da. O yüzden mutluluk kelimesi üzerinde ben niye mutlu olamıyorum cümlesinin temeli yanlıştır, soru da yanlıştır. Yani dünya nimetleri ahireti işaret eden tabelalar aslında. O tabelaları iyi okumak lazım. Yani tabelayı okuduğunuz zaman aslında görmüş olmuyorsunuz. Dünya nimetlerine, mutluluğa, mutluluğu da dünya nimetlerinden bir nimet olarak görürsek eğer, ahireti işaret eden tabelalara iyi bakmak lazım. Yani mesela İstanbul'un tabelasını gördüğünüz zaman İstanbul'u görmüş olmuyorsunuz. Dolayısıyla ona ulaşmak için bir yol, bir mesafe kat etmeniz gerekiyor. İşte bu yollardan bir tanesi işte rabıta. Rabıta dediğimiz, iletişim dediğimiz, dua dediğimiz sizin içinde söylediğiniz.
Ah, evet hocam. Peki bu iletişim ve yani yaratıcıyla iletişim noktasında ben ona kontak da diyorum.
Hı hı.
En bildiğimiz kavramlardan bir tanesi dua.
Evet.
Yani yakarış aslında.
Evet.
Duayla tam bir oluyorsunuz. Bu namaz için de geçerli. Ben Deniz hani namaz noktasında da çok birebir kontak halinde olunduğu kanaatindeyim. Bir de dua. Fakat dua ile ilgili açıklamanızdan önce şu nokta çok önemli. Duaların şekli değişti günümüzde enteresan bir şekilde.
Evet.
Farklı farklı öğretiler, farklı farklı ne bileyim bazı kartlar filan böyle batı sentezi uygulamalar. Ve ben de <laughs> şaşırmış durumdayım. Allah Allah diyorum ama bir taraftan da diyorum ki ya insan içten ettiği zaman hani tamam etsinler. Hani böyle de bir hoşgörüm de var. Ama siz bu konularda ne düşünürsünüz?
Şair diyor ki dua dua eller karıncalanmış, yıldızlar avuçta gök parçalanmış, gözyaşı bir tarla hep yoncalanmış, bir sükût, bir tütsü, bir uçan buğu iplik ki incecik örer boşluğu diyor şair. Şimdi söylediğiniz çok önemli. Son zamanlarda özellikle bazı dinin argümanlarını ve ritüellerini bizim dinimizin içine sokmak. Hani ben çok değindiğim bu programımızda özellikle ve diğer programlarda çok değindiğim anlam arayışı, kelimelere doğru mana yüklemek. Yani bugün eğer yogayı namaz eşittir olarak kullanıyorsak, bugün olumlamayı, şifalanmayı ya da başka bir takım şeyleri dua olarak konumlandırıyorsak ya da başka bir dinin, mezhebin ya da meşrebin uygulamalarını hani biliyorsunuz zehri bala sarıp verirler ya, zehir bala sarılıp verilip acaba dinin o özelliğini yok etmek anlamında kullanılıyor ve yapılıyor ise, ki ben bazılarının öyle olduğunu görüyorum mesela İstanbul'da, İsminde adı Mevlana olan ama misyonerlik çalışması yapılan yerler var. Biliyorum yani adını ya dini argümanlara dayanarak, dini kavramlara dayanarak ama içinde başka başka çalışmaların yapıldığı şeyler var. Dolayısıyla bunu niçin söylüyorum? Şunun için söylüyorum. Dua bizim olmazsa olmazımız. Yani siz günahkar bir topluluk olmasa idiniz, Allah mutlaka günah işleyen, kendisine dua ile tövbe edip arınan ya da kendisine yaklaşan insanlar yaratırdı. Hani asıl olan steril insan tipi değil, hata yapan, hata yaptıktan sonra Allah'a yönelen, Allah'tan isteyen, ondan talep eden bir insan tipi. Dolayısıyla bunun en önemli enstrümanı nedir? Bunun en önemli enstrümanı duadır.
Dua.
Hep rabıtadan bahsettik. Direkt Allah'la isteyeceksin ya, ayakkabının diğerini bile isteyeceksin. Öyle diyor yani. İsteyin diyor. Allah'tan isteyin. Onun arzı geniştir. Yani vermeyi dilemeseydi istemeyi verir miydi yani?
Ben Deniz bunu hocam çok yaşadım.
Ha.
Hani bu programlar yapa yapa tabii ki öğreniyorum ben de bazı şeyleri. Utanırdım mesela dua ederken. Ya ayıp olmasın. Hani edep ederdim falan.
Evet.
Sonra dediler ki sizin gibi hocalar isteyeceksin.
Evet.
Hiç yani o çünkü hani o kapısı açık ve sen gel diyor. Gel iste benden diyor.
Ya şimdi şöyle soruyorlar hocam, işte çocuğum için de dua edeyim, çocuğum başarılı olmak için de dua edeyim, işte hastalıkta dua var mı? Ya ben bunların hepsine şöyle bir cevap veriyorum. Ya siz samimiyetle Allah'tan isteyin. Ya nasıl isterseniz isteyin ya.
İsteyin.
Çünkü senin kalbini o biliyor zaten ya. Onun istediği, onun istediği benden iste, talep et.
Evet.
Alemlerin Rabbinden siz elinizi açın, aczinizi itiraf edin, samimiyetle isteyin. Onun size ya verir ya hemen verir, ya sizden bir belayı def eder, ya başka bir zamana erteler ya da öteki alemde toptan verir. Verilmemesi diye bir şey söz konusu değil bir de. Duanın böyle bir esprisi var. O yüzden hani samimiyetle istesinler, canı gönülden talep etsinler, yakarsınlar. Allah onlara, onlar bittim diyecek, Allah da onlara yettim ya kulum diyecek.
Yettim ya.
Evet.
Şükür hocam.
Evet. Şükür de çok önemli. Çünkü hayat sabır ile şükür arasında devam eden bir yol, uzun bir yol. Yani eğer şükür duygusu, hani ara ara yine dillendirmeye çalıştım bu programda. Yani bir şeyin olumsuzunu gördüğümüz zaman olumluya daha iyi konsantre olabiliyoruz aslında. Yani biz dünya üzerindeki var olan sıkıntıları, acıları, mesela hiç çocuğu olmayan birisi, hiç çocuğu olan birisi, çocuğu olan çocuğu olmayanı, aç olan tok olanı, acı çeken çekmeyeni, işte saraylarda yaşayan gecekonduda yaşayanı ya da ne bileyim dağ başında tek başına yaşayan, şehir hayatında insanlarla yaşayan düşündüğü zaman, yani zıttı ile, hayat zıttı ile kaimdir gördüğü zaman daha hayattan keyif alıyor, yaşadıklarından daha lezzet alıyor. Şükür duygusu olmadan bizim hayatı anlama şansımız yok. Arthur Ashe diye tenisçi var.
Kendisi amansız bir hastalığa yakalanınca diyor ki onu sevenlere, Allah seni bu hastalık için niye seçti? O da diyor ki işte 5 milyon çocuk tenis oynamaya başladı. 500'ü seçildi. İşte 50 tanesi Wimbledon'a katıldı. İşte 2 tanesi yarı finale kaldı ve ben kupayı elime aldığımda Allah'a neden ben diye sormadım. Şimdi acı çektiğim doğru. Ama diyorum nasıl sorarım Allah'a neden ben diye.
Müthiş.
Şimdi siz olaya nereden bakıyorsunuz? Hangi bakış açısıyla bakıyorsunuz?
Bakış açısı.
Yine ünlü golfçu Robert De Vincenzo'nun başına gelen bir hadise. Bir tanesi kendini kandırıyor. Bir turnuvadan kazandığı çok önemli bir parayı ona veriyor. Verme nedeni şu: hasta olan çocuğum var. Yarın ameliyat olacak, paraya ihtiyacım var diyor. O da çıkartıyor, veriyor. Orada çalışanlardan bir tanesi onun sahtekar olduğunu söyleyince ne yani diyor, ölmek üzere olan bir çocuk yok mu diyor. Bu bugün duyduğum en güzel haber diyor. Yani nereden baktığınız çok önemli. Şimdi bir çiftlik evinde olan gökyüzünde uçakları hayal eder.
Güzel.
Ama uçaktaki bir tanesi çiftlik evini özler. O yüzden hani şükretmek hayatımızın en rengi noktası olmalı. Her halimize şükür ya. Allah bizi yarattıysa, yine programımızda söylemiştim daha önceki programlarda, en mükemmel şekilde yaratmış. Başımıza ne geliyorsa en mükemmel şekilde geliyor. Halimize binlerce şükretmek, hele sabretmek ve bu dua ile Allah'tan talep etmek. Yani buna ben muhteşem üçlü diyorum. Üçü bir arada diyorum.
Dua, şükür, sabır.
Tabii muhteşem üçlü bu. Dolayısıyla üçü bir arada. Bu bir insanın hayatta hani kimden yardım alabileyim, profesyonel yardım mı alayım ya da bir ilaç mı alayım ya da en etkili nedir diye düşünse bu üçünü öneririm ben kendilerine. Bu üçü bir arada kullansınlar. Vallahi çok mutlu olurlar. Hayat da çok güzel geçer bence.
Çok güzel. Evet.
Benim bir sözüm vardı, kitabımda geçiyordu. Hayat sabır ile şükür arasında mekik dokumaktır diye. Gerçekten de öyle.
Öyle. Valla sabrı da Allah hepimize nasip etsin. Çünkü aslında en zor elde edilenlerden bir tanesi sabır.
Şimdi
O üçlü içinde bendenize göre en zoru o.
evet.
Hani dua bir şekilde hepimiz ediyoruz. Şükür işte bir şey yiyoruz, Allah'a şükür doyduk diyoruz. Allah'a şükür oğlum şurayı kazandı. Allah'a şükür rızkım var. Ama o sabır tam şey yani sınav.
Şimdi mükafatını düşünürseniz sabır aslında çok önemli bir şey. Şimdi bir de mükafatını düşünelim bakalım. Sabrettiğimiz zaman elde edeceklerimize, hani şimdi insan hani bazı şeylerden korkar, bazı şeylerden kaygı duyar ama onun başına geldiğini hayal ederse korkularından ve kaygılarından emin olur. Şimdi sabır da böyle bir şeydir. Şimdi sabrettiği zaman elde edeceği nimetleri, kavuşacağı güzellikleri düşünürse sabretmenin ne kadar muhteşem bir lezzet olduğunu anlar. Yani sabır zordur ama meyvesi en tatlı olan şeydir sabır. Şimdi sabretmeyeceğiz. Başımıza gelen musibetlere, sıkıntılara, belalara sabretmeyeceğiz. Ne yapacağız? İsyan mı edeceğiz? Karşılığı budur.
Efendim şükretmeyeceğiz. Ne yapacağız? Nankörlük mü yapacağız? Ya dua etmeyeceğiz. Ne yapacağız? Aslımıza ihanet mi edeceğiz yani? İnsan diyor Rabbine karşı pek nankördür. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel insane li rabbihi lekenut. İnsan diyor Rabbine karşı pek nankördür. Niçin söylüyor bunu? Yani vermiş olduğu bu kadar nimetleri karşılığında Allah'a nankörlük etmek. Ben de dedim ki yani ZEKERİYA EFİLOĞLU olarak dedim ki Rabbine ve peygamberine nankörlük edenlerin size bonkörlük etmesini beklemeyin. Evet. Şimdi burada Allah'ın istediği vermiş olduğu bu kadar nimetine karşılık şükretmesi, onun vermiş olduğu size ne oluyor ki sizden önceki kavimlerin başına gelenler sizin de başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi zannettiniz? Sabretmesi, ayakkabınızın hatta bağını bile kaybetseniz diğerini Allah'tan isteyin, dua etmesi. Şimdi sabırla, şükürle, duayla hayatımızı tanzim edersek, size samimiyetle söylüyorum, dünyamız cennete döner. Şimdi dünyada cenneti yaşamak mümkün mü? Vallahi mümkün. Allah'ın doğrularını, Peygamber Efendimizin uygulamalarını, Yüce Kitabımızın emir ve yasaklarını kendi hayatımıza tanzim kılarsak, hakim kılarsak, bu yolda ilerlersek dünyadaki cenneti yaşamak mümkün. İşte bakış açısı diyorum ya, kelimelere yüklediğiniz anlam, beyninizi nasıl konumlandırdığınız. Bunlar çok önemli. Yani insanın haz eşiğini, mutluluk eşiğini, insanın hayatta karşılaşacağı her şeyi belirleyen unsurlar aslında bu üç saydığımız bu üç şey.
Dua, şükür, sabırla o zaman üçü bir arada, <laughs> üçü bir arada veda ediyoruz sevgili dostlarımıza.
Evet, üçü bir arada. Üçü bir arada kullansınlar. Öyle mi?
Haftaya görüşmek üzere. Efendim bakalım bugünkü istişareniz ailenizle, dostlarınızla dua, sabır ve şükür üzerine olsun. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.